Evet. Evet aşkım. Hazır mısın?
Hazırım.
Tavşan. <laughs>
Soğuktan büzüşmüş.
Hazırız.
Ay çok kötü.
Bakalım ne yapacağız. 10 derece yaklaşık su. 30 dakika falan bir antrenman yapmayı planlıyoruz. İlk deniz antrenmanımız. Bakalım.
2024'ün ilk deniz
2024'ün ilk deniz antrenmanı değil mi? Hayır, biz de yaşasaydık işte Datça'da, Didim'de yapardık ama abi Fatsa'dayız. Hadi bakalım.
Şeydeki su var ya, onun gibi.
Nerede ki?
Neydi o ya?
Ha?
Finlandiya'daki. Çok güzel. Uyuştu şimdiden.
Hadi ya.
Evet, çok fena.
Meyve hocam şuraya kadar yüzüp <laughs> saatini başlat.
Felaket. Bak Zehra hala izliyor. Normal yani. Güzel abi. Yağ oranı daha fazla benden çünkü. Yani biraz daha yağsız olduğum için ben çok yüzemedim. 16 dakika yeterli ya. Evet arkadaşlar. 30 dakika planladığımız antrenmanımız maalesef sadece 16 dakika sürebildi. Çünkü gerçekten su inanılmaz soğuk. Şu anda belki de yüz felci geçirdim. Bakayım Zehra, sende bir şey yok.
Evet, soğuk.
Valla inanılmaz soğuk yani. Şu an.
Ama alışıyorsun.
Ama evet.
Ama alışıyorsun.
Belli bir süre sonra alışıyoruz.
Yani daha az donuyor yüzün.
Yani su normalde 10 derece falan gösteriyor ama bugün herhalde düşmüş. Onun altında yani 8,5 derece civarı. Gerçekten çok soğuk.
Soğuk evet arkadaşlar. Evde denemeyin.
Evde denemeyin, tamam mı?
Evde denemeyin.
Evet aşkım.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Çok soğuk.
Yani
Bir tık alışılıyor. Bir tık.
belli bir süre sonra alıştım ama yine de çok
Yani 10 kez falan yapmamız lazım iyi alışmamız için.